Evet, güzel bir tane kandırdık.
Kaderim beni bilmem buna çalar attı. Günahım ne günah.
Balığı da yemleyelim böyle. Gosen 02P ipimiz var bunda. 0.14 Ryuji'nin zannedersem florokarbonu var arkadaşlar. Böyle önünde 60-70 santim falan. Evet, titretmeye devam. Bir yayında diyordu ki balık çok nazlıysa yanındaki yeme bile vurmaz. Balığın sinir sistemini bozun. Balığın sinirlerini bozun ki öcü almak için o yeme ısırsın. Çünkü aşağıda balık var. Ama vurmuyor. Zaten şamandıralı tavuk atanlar da pek yakalayamıyor. Yani sabit duran yeme de vurmuyor. İlla hareket edecek yem. Evet. Geliyor balığımız.
İyi, iyi, fena değil. İkinci tavuğu da taktık. 1.65 gram Yaren'in kırmızı kafa silikon arkadaşlar. Jiketi. Şimdi ben biliyorsunuz şey yapıyordum.
Demek ki oturarak gelmiyor abi. Ayağa kalkmam gerekiyor diyor.
Üstadım. Evet evet, çok güzel. Bu iğnelerin kancalarını içe bakan kancaları biraz ısıtıp dışarı doğru baktırıyordum. Şimdi bu Yaren'in şeyleri açısı zaten tam benim yaptığım şekilde. Yani incelemişler firma. Yani istavriti en güzel yakalamak için bu açıda olması lazım diye. Biraz dışa bakıyor arkadaşlar. Bu tavuğu da taktığımız için şey yapıyor. Yani balık ısırdığı zaman onu kaçırma ihtimalimiz azalıyor oldukça. Evet, sinir bozmaya devam. Duralım. Çekiştirdi. Hadi bakalım. Peşinde. Zaten bir yere çektiğim yok. Yukarı kaldırıyorum, indiriyorum. Evet, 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 şu anda yutmak üzere. Evet. İşte balık. Evet, yemlik tavuğumuzu da takalım. Şöyle bir tane daha takalım. Şöyle biraz büyük oldu ama zaten çekiştirip alıyorlar bunları. Evet. Şeyi de göstereyim ben size arkadaşlar.
Şöyle Aji Baku. Aji Baku olarak geçiyor. İğneler. Şöyle uç tarafları bakın şöyle uç tarafı iğnenin biraz dışa bakıyor. Görebildiniz mi? Şöyle. Tam istediğim gibi yani. Tam tecrübe ettiğim gibi. Bunlar da böyle bir şey yapmışlar. Bunun 0.85'i, 1.3'ü, 1.65'i var. Evet, reklam değil tabii. Parasını verdik, aldık. 140 lira arkadaşlar 4 tanesi. Şu anda 23 Mart, 24 Mart 2025 itibariyle 4 tanesi 140 lira. Takılmayan meralarda şey yapın. Böyle şeyleri alıp kullanabilirsiniz. Takılan meralar için iğne ve jiketleri kendiniz birleştirip, iğne ve kurşunları kendiniz birleştirip şey yapabilirsiniz. Takılabilecek jiketler, maliyetsiz jiketler yapabilirsiniz. Veya hesaplı güzel jiketler var. Ryuji'nin olsun, Ankor'un olsun. Evet, tekrar başlıyoruz aksiyona. Sinir bozuyoruz. Şimdi bir daha yapalım. Biraz çok yapacağım. Bazen bu hareketi yaparken bile atlıyorlar arkadaşlar. Şimdi biraz çekelim. Gerginliğini koruyoruz. Şimdi burada balık tutan arkadaşlar bakın çok sabırsız. Boyuna aksiyon verip çekiyorlar. Ama balık, öyle bir balık yok şu anda. Yani iki tık tık çek, iki tık tık bir çek. Balığı biraz daha yaza doğru. Şimdi biraz dipte sürüklememiz gerekiyor bunu. Evet. Bir daha sallayalım, sallayalım, sallayalım. Evet. Takip var.
Bir daha. Biraz yukarı çektim herhalde. Biraz daha aşağı insin diye ama zaten evet dibe gelmişiz. Evet. Aldık ama ufak. O da kaçmış zaten. Evet, biraz daha uzağa atalım şimdi tekrar.